Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte matematik genel ispatlar serisinde aritmetiğin genel teoreminin ispatını yapmaya çalışacağız. Bir önceki videomuzda asal sayıların sonsuz olduğunu göstermiştik. Sonsuzluğunu gösterirken aritmetiğin genel teoreminden yararlandık. Bu yüzden aritmetiğin genel teoremini de bir ispat etmek istedim arkadaşlar. Aritmetiğin genel teoreminde teoremimiz şu şekilde söylüyor. Birden büyüklüğü her tam sayı bir takım asal sayıların çarpımı olarak sıra gözetmeksizin tek türlü olarak yazılabilir diyor. Arkadaşlar yani tek türlü olarak yazılabilir demek istediğim ifade şu. Yani bu teoremde bize anlatılmak istenen kullandığımız birden büyük her doğal sayı asal çarpanlarına ayrılabilir demek istiyor. Mesela örneğin arkadaşlar 12 dediğimiz ifadeyi biz nasıl yazıyoruz? 4 çarpı 3 şeklinde yazdığımızda 2'nin karesi çarpı 3 olarak ifade edebiliyoruz değil mi? Aynı şekilde arkadaşlar mesela 20'den bahsettiğimizde değil mi? 20'den bahsettiğimizde 20 arkadaşlar mesela 4 çarpı 5'in 5 şeklinde ifade edebilir. 2'nin karesi çarpı 5 olarak söyleyebiliyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar 25 ifademizi değil mi? Karesi çarpı 1 olarak ifade edebiliyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar ya da 19 dediğimiz mesela 19 dediğimiz ifadeyi arkadaşlar 19 çarpı 1 olarak ne yapabiliyoruz? İfade edebiliyoruz. Yani burada aslında bize demek istediği ifademiz şu. Yani birden büyük her doğal sayı asal çarpanlarına ayrılabilir diyor. Yani x gibi bir asal sayı olsun arkadaşlar, birden büyük bir asal sayı olsun. Yani ve bu x doğal sayıların elemanı olsun. Ne diyor arkadaşlar? X birden büyük ve x doğal sayıların elemanı ise bu doğal sayı asal çarpanlarına ise arkadaşlar ise ne diyor? Asal çarpanlarına, bak, asal çarpanlarına ayrılabilir diyor arkadaşlar. Asal çarpanlarına ayrılabilir diyor. Arkadaşlar asal çarpanlarına ayrılabilir diyor. Yani bu teoremde bize anlatılmak istenen kısacası birden büyük her doğal sayı asal çarpanlarına ayrılabilir şeklinde ifade ediyor. Arkadaşlar burada bir şey değinmek istiyorum. Birden büyük her tam sayı bir takım asal sayıların çarpımı olarak sıra gözetmeksizin tek türlü yazılabilir diyor ya. Bazı hocalarımız yeganedir diyor. Yegane demek tek türlü olduğunu göstermektir. Tek türlü olduğunu söylemektir arkadaşlar. Tekliğinden bahsetmektir. Arkadaşlar burada şu şekilde yapalım. Öncelikle ispatımızı olmayana ergi yöntemiyle yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar olmayan ergi yöntemi nedir? Bir önceki videomuzda bir şeyin varlığını gösterebilmek için onun aksini kabul ederek aksinin doğru olmadığını söyleyip verilen ifadenin teoreminin doğruluğunu göstermektir arkadaşlar. Gelin arkadaşlar sizle birlikte zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde arkadaşlar ispatını yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ispatını göstermeye çalışalım. Arkadaşlar ispatımızı şöyle diyeceğiz. Diyeceğim ki aritmetiğin temel teoremini gösterebilmek için şunlardan yararlanmam lazım. Nedir? Birincisi arkadaşlar bu teoremi, bu ifadenin varlığını göstermem lazım. Varlığını gösterdikten sonra bunun tekliğini göstereceğim arkadaşlar. Bu ifadenin hem var olduğunu hem de bu ifadenin tek olduğunu göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar Ben bu teoremin varlığını ve tekniğini vereceğim ama bu ifadenin varlığını gösterebilmek için bir küme tanımlamam lazım. Bu küme tanımladığım küme şu şekilde olacak. Kabul edelim ki diyeceğim. Bakın kabul edelim ki diyeceğim. Verilen ifadenin tersini kabul edeceğim. Yani verilen ifadenin tersini kabul etmek nedir? Şu şekilde arkadaşlar bir A kümesi tanımlıyorum. A kümesi öyle ki arkadaşlar x mesela tam sayıların elemanı olsun diyeyim. Öyle ki arkadaşlar x birden büyük. Arkadaşlar x birden büyük. X asal sayı değil. Bakın aksini kabul ediyorum. X asal sayı değil. Sonlu sayıda ve bu x sonlu sayıda arkadaşlar sonlu sayıda asalın çarpımı şeklinde arkadaşlar yazılamasın, tamam mı? Yazılamasın. Yani burada kabul ettiğim A kümemiz bu şekilde arkadaşlar. Yani x asal sayı değil, sonlu sayıda asalın çarpımı şeklinde ne yapılamasın arkadaşlar? Yazılamasın diye ifade ettik arkadaşlar. Yani bu ifademizi bu şekilde söyleyebiliriz. Yani burada asıl söylemek istediğimiz ifade şu arkadaşlar. Burada yani x asal sayı değil, sonlu sayıda asalın çarpımı olarak da yazılamaz diyelim arkadaşlar. A'yı bu şekilde kabul edelim. Arkadaşlar A kümesini eğer bu şekilde kabul edersek demek ki A kümesi için şunu söyleyebilirim. Demek ki A'nın içerisinde bu şekilde oluşan elemanlar var demek. Yani A dediğim ifade, A dediğim küme bir kere boş kümeden farklı. İçinde bir şeyler vardır değil mi? A işte boş küme, boş kümedir diyelim arkadaşlar. Bunun burada bir başka olmayan yöntemi kullanacağım. Bunun boş kümeden farklı olduğunu söyledik ya. Yani boş kümeden farklı ya. Bunun boş küme olduğunu gösterirsem benim teoremim ne olacak arkadaşlar? Doğru olacak. O zaman bu ifadeyi gelin hep birlikte tekrardan olmayan eğri yöntemini kullanarak şu şekilde gösterelim. Diyelim ki bu A pozitif tam sayıların bir alt kümesi olsun. Tamam. Ve bu A kümesi içerisinde bu kurala uyan bir A'nın en küçük elemanı olsun arkadaşlar. En küçük eleman, bu en küçük elemanı da C olsun arkadaşlar. Tamam. Yani bu boş küme dediğim A kuralına uyan, A kümesine uyan bir pozitif tam sayı olsun ve A'nın en küçük C elemanı olsun. Bu C. Arkadaşlar C eğer bu kümenin elemanıysa C bir kere nedir arkadaşlar? C A'nın elemanıdır. Ve C ne değildir arkadaşlar? Asal değil, değil mi? C asal değil. Asal olmasın değil mi arkadaşlar? C aynı zamanda asal olmasın. Arkadaşlar bunu bu şekilde ifade ettikten sonra bakın Asal sayı ve sonlu sayıda asal çarpı şeklinde yazılamaz dedik ama şimdi C gibi bir ifade arkadaşlar. Burada C gibi ifade B çarpı D şeklinde yazarak ifade edersem mi? Bakın seçim gereği yaptım ben bunu. Çünkü C'yi biz en küçük eleman olarak seçtik. Seçim gereği C'yi B çarpı D gibi bir ifadede göstermeye çalışırsam eğer. Buradaki arkadaşlar B ve D dediğim ifade. Bakın ikisinin çarpımı C'ye eşit olduğu için B ve D dediğim ifadeler C'den bir kere küçük. Ve birden de arkadaşlar farklı değil mi? O zaman buradaki ifadeyi ben birden büyük, yani B ile D'nin birden büyük olduğunu, C'nin de küçük olduğunu söyleyebilir miyim? Evet, söyleyebilirim. Olacak şekilde arkadaşlar, olacak şekilde B ve D dediğim ifadenin arkadaşlar tam sayının elemanları olduğunu söyledikten sonra seçim gereği, bakın buradaki şimdi ben ne dedim? Seçim gereği B ve D'yi ne yaptım arkadaşlar? Bakın seçim gereği bu şekilde seçelim dedim. Ve bu seçim gereği B ve D şeklinde B ve D asal çarpanlarına ayrıldı değil mi? B ve C şeklinde asal çarpanlarına ayrıldı. Biz dedik ki C asal değil bir kere. Asal olmayan bir şey sen geldin. Burada seçim gereği B ve D gibi bir asal çarpanlarına ayırdı. O halde bu bir çelişki midir? Bu bir çelişkidir değil mi? Yani bu bir çelişkidir. O halde A dediğim ifadenin, yani bu kuralları sağlayan, yani A dediğim kümedeki bu kuralları sağlayan bir A'nın boş kümede farklı elemanlar olduğunu söylemiştik ya, bu kuralları sağlayan bir C var. Demek ki A dediğimiz ifade boş kümeymiş. Çelişki çıktığı için bu bir çelişkidir. O halde şunu söyleyebilirim. A dediğim ifade yani A dediğim ifade bir kere ne yapacak arkadaşlar? Boş kümeymiş. A eğer boş kümeyse ne diyeceğiz arkadaşlar? A eğer boş kümeyse X bir kere birden büyük. X burada o zaman ne? Asal. X burada asal. O zaman X dediğim ifade sonlu sayıda arkadaşlar, X dediğim ifade sonlu sayıda asal çarpan asalın çarpımı şeklinde ne yapılabilir arkadaşlar? Yazılabilir değil mi? Asalın çarpımı şeklinde yazılabilir. Arkadaşlar bu şekilde verilen teoremimizin varlığını göstermiş olduk. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şimdi verilen teoremimizin tekliğinden bahsedelim. Ya hani demiştik ya bu şekilde yazılabilir ve tektir dedik. Yazılabilir de tekliğini de göstermemiz gerekiyor. Hadi gelin birlikte ifademizin varlığından bahsettik. Şimdi arkadaşlar ise tekliğinden bahsedelim. Bu ifade vardır ve tektir diyelim. Tekliğini göstermek için bir tane A seçeyim. A elemanı seçeyim. Bu A birden büyük olsun. A da arkadaşlar burada tam sayıların bir elemanı olsun arkadaşlar. A eğer tam sayıların elemanı olmak üzere. A tam sayıların elemanı olmak üzere. Bu A dediğim ifadeyi arkadaşlar P1, P2 nokta nokta Pn şeklinde ve aynı şekilde bu ifadeyi Q1, Q2 ve nokta nokta şeklinde iki türlü yazıldığını kabul edeceğim. Burada olmayan eğri yöntemi kullanırım. Normalde bu tek dedim ya. Bak buradaki ifadeyi tek dedim ya arkadaşlar. Ben ne yaptım? Normalde bunu P1'den Pn'e kadar tek bir şekilde gösterebilirdim. Ben diyorum ki bu ifade iki türlü yazıldığını kabul edeyim. Bu iki ifadenin birbirine eşit olduğunu göstereyim ve yazımın tek olduğunu ispat etmiş olayım. Yani iki türlü olsun, iki tane olsun, tek olduğunu bu şekilde iki tane olsun, ikisinin birbirine eşit olduğunu göstereyim, tek olduğunu ispatlamış oluruz arkadaşlar bu şekilde. O zaman arkadaşlar bakın P1'den Pn'e kadar seçtik. Q1'den Qn'e kadar arkadaşlar. Qm'e kadar seçtik. Arkadaşlar burada arkadaşlar P I ile QI dediğim ifadeler bir kere burada asal, tamam mı arkadaşlar? Ve I dediğim ifade 1'den N'e kadar giden ifadeleri şu şekilde gösterebiliriz. Aynı şekilde J'den arkadaşlar 1'den M'e kadar olan ifadeleri bu şekilde gösterirsek eğer ve arkadaşlar bu yazımın iki türlü olduğunu kabul edelim, tamam mı? İki türlü olduğunu kabul edelim. Kabul edelim. Bakın ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz. İki tane olmadığını gösteriyoruz. Tek olduğunu, birbirine eşit olduğunu gösterip ispatlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar şu şekilde yapalım. Bakın iki türlü olduğunu kabul edelim. Yani bu durumda bakın bu durumda n dediğim ifadenin m eşit olduğunda yani n eşittir m için arkadaşlar her i elemanını 1'den n'e kadar olan ifadesi için P1 dediğim ifadenin QI olduğunu göstermem gerekiyor değil mi? Olduğunu ne yapacağız arkadaşlar? Gösterelim birlikte. Neydi arkadaşlar? A dediğim ifade. Bir kere burada A dediğim ifade P1'di. P2 idi arkadaşlar. Pn'e kadar çarpım olarak ifade ediyor. Aynı şekilde Q1 çarpı Q2 nokta nokta arkadaşlar QM'e kadar olan çarpımını ifade ediyor. Ben diyorum ki burada P1 dediğim ifade. Bakın burada P1 dediğim ifade. Q1'i Q2 ve QM'e kadar olan ifadeler arkadaşlar tam bölsün. Tamam. Ve her J 1'den M'e kadar, her J için 1'den M'e kadar QJ olarak ifade ettiğimiz kısmın asal olduğunu söylerim. Tamam mı arkadaşlar? Ve bu J dediğimiz ifadenin en az bir tanesi, en az bir J dediğimiz ifadenin 1 ile 1'den M'e kadar olan bir ifadenin içerisinde olduğunu söylersek P1 böler QJ diyebilme şansımız var arkadaşlar. Yani buradan P1 böler QJ diyebiliriz arkadaşlar. Yani arkadaşlar burada şunu söyleyebiliriz. Yani P1 ve QJ'nin asal olduğunu, bakın bunların asal olduğunu ve P1'in de arkadaşlar QJ'ye eşit olduğunu, yani QJ'ye, QJ diyorum da QJ'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Buradan arkadaşlar J'nin 1 olduğunu seçersek, J'nin 1 olduğunu seçtiğimizde P1 eşittir Q1 mi arkadaşlar? Yani P1'in Q1'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani P1 Q1'dir deriz. Ve buradan arkadaşlar bu durumda, bakın bu durumda bu P1 ve ifademizi bakın şu yukarıda Yukarıda sizlerle beraber yazdım. A eşittir P1'den arkadaşlar Pn'e kadar yazdığımız ifade vardı ya ve Q1 çarpı Q2 şeklinde yazıp Qm'e kadar yazdığım ifadeyi bu P1 ile Q1'e eğer bölersek arkadaşlar elimize şöyle bir ifade gelir. P2'den Pn'e kadar olan ifadenin Q2 ve Qm'e kadar olan ifadenin birbirine eşit olduğu gelir. Bu ifadeyi genelleştirirsek eğer P2, bakın P2 Q2 virgül P3 eşittir Q3 nokta nokta arkadaşlar Pn dediğim ifadenin de Qm'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Ve buradan n eşittir m olduğu söylenebilir arkadaşlar. N eşittir m olduğu durumunu söyledik ama n'in m'den büyük olması durumunda eğer n m'den büyük ise arkadaşlar Pm artı 1 çarpı, bakın çarpı Pm artı 2 nokta nokta Pn'e kadar olan ifadenin çarpımına eğer 1 dersek buradaki Pm artı 1'den Pn'e kadar olan ifadelerin asal olmasıyla çelişir arkadaşlar. Asal olmasıyla çelişir. Asal olmasıyla çelişir. Aynı şekilde arkadaşlar deriz ki M'in N'den büyük olması durumunda Qn artı 1'den Qm eşittir 1'e kadar olan ifadesindeki bu n artı 1'den M'e kadar olan ifadesinde asal olması ne yapacak arkadaşlar? Asal olmasıyla çelişir. O halde şuradan neyi söyleyebiliriz? M eşittir N'dir deyip verilen ifademizin birden büyük her tam sayının sonlu sayıda birbirinden farklı asal sayıların çarpımı olarak yazılabildiğini ve bu yazımın tek türlü olduğunu ispatlamış olduk arkadaşlar. Verilen ifademizin arkadaşlar ne olduğunu tek türlü olduğunu söyledik. Bunun tek türlü olduğunu söyledik ve varlığından bahsettik. Şimdi bu ifademizi başka bir ispatla, yani başka bir ifadeyle gösterecek olursak şu şekilde gösterebiliriz. Yani her doğal sayının ya da her tam sayının son sayıda bir takım asal sayıların çarpımı olarak gösterilebilir. Bu gösterimi tek olduğunu söylemiştik. Diyor bak burada arkadaşlar n'de bakın n şeklinde tanımladığımız ifademizi bakın çarpanlar şeklinde arkadaşlar P1'den arkadaşlar P1'den Pm'e kadar yazdığımızda aynı şekilde arkadaşlar Q1 olarak ifade ettiğimizde Q1'den bu ifademizin QS'e kadar olduğunu bir kere ne yapalım? Kabul edelim. Yani gösterimin iki türlü olduğunu göstererek tek türlü olduğunu ispatlayarak verilen ifadeyi ispatını tamamlamış olacağız. Arkadaşlar diyor ki bakın P ve arkadaşlar P ve Q burada ne arkadaşlar? Asal değil mi? Bakın P ve Q burada asal. Arkadaşlar P ve Q burada asal olarak kabul edersek, çünkü bakın çarpanlar şeklinde yazdık. O zaman M küçüktür S dediğimizde arkadaşlar P1 arkadaşlar P1'den küçük tüm ifadeler aynı şekilde arkadaşlar PM Bak P1 küçük eşittir ve tüm ifadeler Pm küçük eşittir şeklinde olacak mı? Evet. Aynı şekilde Q1 küçük eşittir arkadaşlar nokta nokta. Aynı şekilde arkadaşlar QS şeklinde ifade edebileceğiz mi? Evet. Arkadaşlar o zaman bu durumda n dediğim ifadeyi bakın P1'den çarpanlar şeklinde yazdığımda PM'e kadar, aynı şekilde bu ifadenin Q1'den arkadaşlar çarpanlar şeklinde yazdığımda QS'ye kadar eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada gösterdiğimiz kısımda M1, burada gösterdiğimiz kısma N2 desek ve bunların birer tam sayı arkadaşlar. O zaman P1'den aldığım her çarpan aynı zamanda ne yapacak? P1 böler N2 şeklinde olmayacak mı arkadaşlar? Bu ifade sağlamış olur değil mi? O zaman P1 böler N2 ise arkadaşlar, o zaman şöyle diyebilir miyiz? P1 dediğimiz ifadede P1 dediğimiz ifade bu sefer Q1'den QS'e kadar olan ifadeleri ne yapar arkadaşlar? Bir kere böler. O zaman şu şekilde yazabiliriz. O zaman P1 dediğim adam aynı zamanda QI midir? Arkadaşlar burada diyeceğim şey o zaman QI dediğim ifade Q1'den büyük değil mi? Hatta eşit olduğunu söyleyebiliriz. O halde bakın. O halde arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz? Q1 dediğim ifade de aynı zamanda M1 ise değil mi? Tam tersi şekilde Q1 dediğim ifade o zaman P1'den PM'e kadar olan ifadeleri ne yapar? Böler. O zaman Q1 dediğim ifade aynı zamanda PI midir? Değil mi? P1 de arkadaşlar büyük eşittir P1 şeklinde ne yapılabilir? İfade edilebilir. Yani buradan arkadaşlar neyi söyleyebiliriz? Bakın buradan neyi söyleyebiliriz? P1 dediğimiz adamın Q1 eşit olduğunu söyleyebiliriz. O halde bunu şu şekilde ispatlayacak olursak bakın P1 eşittir Q1 olarak olduğunu söyledik ya. O zaman arkadaşlar P1 eşittir Q1 ise n olarak tanımladığımız ifadeyi, yani arkadaşlar n olarak tanımladığımız ifade neydi? Bakın burada n olarak tanımladığımız ifade neydi? Arkadaşlar P1'den tuttuk, PM'e kadar yazdık. Q1'den tuttuk, arkadaşlar QS'ye kadar yazdık. Yani buradaki P1'lerle Q1'lere n dediğimiz ifadeyi bölersek eğer, elimize şöyle bir şey gelmez mi arkadaşlar? N dediğimiz ifade şu şekilde gelmez mi? P2'den arkadaşlar P2'den PM'e kadar aynı şekilde arkadaşlar değil mi arkadaşlar? Olduğunu söyleyebiliriz. O zaman arkadaşlar P2 dediğimiz elemanlar bu sefer Q2'den QS'ye kadar olan kısımları ve Q2 dediğimiz ifadelerde P2'den arkadaşlar PM'e kadar olan ifade ne yapar? Böyle. O zaman P2 dediğimiz adam burada Q2 dediğimiz ifadeye eşit olur mu? Eşit olur hocam. O halde arkadaşlar şu şekilde diyebilir miyiz? Şu şekilde diyebilir miyiz? Bakın şu şekilde diyebilir miyiz? O zaman i dediğimiz eleman 1'den m'e kadar olan bu i elemanımız da P1 ile Q ileri de birbirlerine ne olur arkadaşlar? Eşit olur. O halde m dediğim küçük eşittir s şeklinde ifade edersem bu verilen ifadelerin arkadaşlar yani QM artı 1 QM artı 2 şeklinde ifade edersem arkadaşlar QS'ye kadar m dediğim ifadenin S'ye eşit olması zorunlu olur. Yani arkadaşlar burada ne söyleyebiliriz? N büyük eşittir 1 için, bakın n büyük eşittir 1 için her tam sayı asalların çarpımı şeklinde yazılır ve tektir diyebiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.